Senin yerini almadan önce gitme bir yere. Bugün ne yaptık? Balon patlatma yarışması oynadık.
Evet.
Rabia.
Ben kazandım. Canım.
Aa, çok eğlendik. O kadar eğlendik ki.
Ay, su niye kazanamadın?
İzleyelim.
Bence bugün karpuz kol... E, ne oldu Uğurkan abi?
Ne oldu Uğurkan abi?
Su niye kazanamadı ya?
Hayatım görüyorsun yarışmalarda.
Rabia'yı bırakmış.
Kazanamadı. İzleyelim, öyle konuşalım abi.
İzlemeyeceğim suyun kazanmadığı şeyi.
İzleyelim. Yarışmayı izliyoruz.
Gözümü kapatıyorum.
Herkese merhaba. Bugün villamızın havuz başındayız. Ve evimde bir hortum.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Buraları yıkayacağım. Sulayacağım. Ama bunu anlamadım. Bu ne bilmiyorum.
Bugün temizlik günü.
Kızlar nasılsınız?
Şahaneyiz. Benim en sevdiğim oyun.
Bugün balon patlatma oyunu oynuyoruz. Bu bir bilgi yarışması.
Bilgili kızlar.
Bu bir bilgi yarışması.
Sol taraftan konsept dışı olanlar olacak.
Dış sesimiz. Nasılsınız?
Çok iyiyiz ama aranızda bir kişi eksik mi, bana mı öyle geliyor?
Bakıyorum hemen. Tabii ki bir ben yok.
Sorumsuz bir ben yok.
Bir ben nerede?
Sorumsuz bir, Çok önemli değil.
Bir ben.
Gelmese de olur.
Bir ben.
Korktu.
Onun evinde ne vardı ses?
Ben de anlayamadım.
Yine bir icatla geliyor. Yine bir icatla geliyor bir ben.
Yine bir saçmalıkla geliyor.
Niye ya? Çok tatlı.
Bir ben o ne?
Bir ben bütün Rabia'nın sorunlarına son getirmeye geldi.
Ne yapacak?
Rabia.
Ne bu?
Sen şimdi Rabia her yerde kayboluyor ya.
Aha.
E neticede burada misafir. Villamızda ev milyon dolarlık.
Rabia neden kayboluyorsun?
Umut Bey benim için bu aralar çok zor geçiyor. Yani bu bu ne bu ne ne şimdi bu?
Yaklaşık yüz elli bin hektar alanın içinde bulunurken sen kaybolduğunda bulabilmek için.
Aa!
Kaldırdığın anda buradayız.
Bakırköy'de tek kaybolan insan olarak sana bir ödül vereceğiz.
Bu çok iyi.
Hayır tabii ki.
Ver bakayım.
Salla Rabia. Hadi bakalım misafir.
Şuradan görünüyor mesela şu anda.
Evet.
Ya ben şöyle sallasam.
Kaybolmaması için bir ben.
Evet. Kaybolmaması için.
Ona bir de keşke çıngırak taksaydın, sesini de duyardın.
çıkmaz mıyım? Ben sesi de gider. Çıkacağım dış ses. Teşekkür ederim.
Tarzını kaybedenlere çaremiz yok ama yolunu kaybedenlere yardım ederiz.
Asla, asla, asla kaybolmayacaksın.
Kendi başına
Asla artık kaybolmayacaksın. Bu arada bu hortum sinirlerimi bozdu benim.
Gerçekten benim dikkatimi çeken başka bir şey Benim dikkatimi çeken başka bir şey var.
Yarışmaya başlıyoruz. Rabia, neymiş o?
Bir ben bunu getirirken poşetini bir yere bırakmış. Hemen
Evet evet hayır bu tarafa geç, sola geç. Yarışmaya hazır mısınız arkadaşlar?
Çok çok hazırım.
Kaybedeni hep birlikte havuza atalım mı?
Bunu çok sevdim.
Oley.
Bunu çok sevdim.
Ben de.
O zaman ben atıyorum. Ben atıyorum.
Olur, uydu.
Ben kendi ellerimi atıyorum havuza.
Olur.
Hazırsak başlıyoruz.
Hazırım.
Balon patlatmaca bilgi yarışması.
No, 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 no.
Bunu bırak.
Ben tutarım Rabia.
Kaybolursun diye hala çok korkuyoruz Rabia.
Misafir oyuncu.
Kaybolursun diye çok korkuyoruz hala. O yüzden
Sizin için kaybedeceğim Umut Bey.
tamam. Başlıyoruz Rabia'cığım. Emel'lesin.
Aa, kaybettin Rabia. Emel Başkan bilgi küpü ya.
Oyunun kurallarından bahsedebilir misiniz Umut Bey?
Bu gördüğümüz hortumun ucunda bir balonumuz var ve oradan hava gelecek. Ucundaki balon yavaş yavaş şişmeye başlayacak.
Yavaş yavaş.
Oradan gelen hava ile birlikte ve size sorduğum soruyla kimin
Mustafa abi.
Balon bize patlayacak.
elinde balon olursa o balon o an patlayacak. Evet Rabia'cığım.
Gönder gelsin Rabia.
Hazır mısınız?
Hazırım. Çok.
Bir erkek ömrünün kaç saatini tıraş olmak için harcar?
iki bin. Üç bin.
Ne yaptın?
Versin.
üç bin iki yüz. beş bin.
Ben bile korkuyorum şu an.
Aşağı, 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 aşağı,
Yukarı mı aşağı? Uzak tutuyorsunuz. Uzak dört bin beş yüz. üç bin beş yüz. dört bin beş yüz.
aşağı,
Aşağı diyor. üç bin beş yüz altmış.
aşağı,
dört bin.
Kendine
aşağı diyorum.
Çıldırıyorum.
Aşağı, Yukarı.
üç bin iki yüz. üç bin üç yüz.
Ya yakın tutun.
Çok az yukarı.
Ben diyordum ben de patlayacak diye ya. Konyalı etli ekmek veda ediyor.
Kimde patladı?
Kaçtı?
üç bin. Doğru cevabımız üç bin üç yüz elli idi.
Şaşırdık mı ben de patladı.
Çok yaklaşmışsın Rabia.
Umut Bey bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Böyle tutuyorlar. Böyle
Evet, onu, onu ilk, ilk yarıştı, ilk yarıştı.
Yeni soru geliyor.
Dünyanın en kalabalık şehri olan Tokyo'da kaç milyon insan yaşamaktadır?
on beş milyon.
Yukarı.
on sekiz milyon.
Yukarı.
otuz milyon.
Yukarı.
otuz beş milyon.
Yukarı.
elli milyon.
Ge aşağı.
kırk beş milyon.
Aşağı.
kırk dört milyon.
Aşağı.
kırk.
Aşağı.
otuz sekiz milyon.
Aşağı.
otuz yedi.
Bildin. Ver, ver, ona ver. Ona ver. Kalsın evinde.
Sıradaki soru gelsin Umut Bey.
Sorumuz geliyor arkadaşlar. Dünyanın en büyük stadyumu kaç kişiliktir?
yüz bin. kırk beş bin.
Yukarı. Yukarı.
Ay, yüz elli bin.
Yukarı. Bildin, bildin. Dur, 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 dur. Patlama.
Patlayacak ya.
Alayım balonu.
Ferda.
Sıradaki soru gelsin Umut Bey.
Sallanan sandalyede hiç durmadan sallanma rekoru kaç saattir?
beş saat. altı saat.
Yukarı, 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 yukarı.
Tut
yukarı.
on saat.
Yukarı.
yirmi bir saat.
Yukarı.
altı saat.
Çok yukarı. Çok yukarı.
yüz on saat.
Çok yukarı. Ben de patlatıyordum. Bana niye tutuyorsun?
Ne oldu Ferda?
Bana niye tutuyorsun?
Bir de bende patlar zaten.
Bana verdi. Umut Bey ne patladı?
Doğru cevabı söylüyorum.
Biraz fazlaymış. Çok sallanmış.
Ne kadar?
Ya nasıl o kadar sallanmış inanamıyorum.
beş yüz.
Yok artık.
Çok yaklaştın. dört yüz kırk saat sallanmış.
dört yüz kırk kaç gün oluyor? Saat bir gün yirmi dört saat.
İddialı sallanmış. Salladın arkadaş iddialı sallanmış.
Bir ben ve Su. Sıra sizde.
Evet, sorumuz şu. Türkçedeki en uzun kelime kaç harften oluşmaktadır?
Ee, otuz.
Yukarı.
kırk beş.
Yukarı.
elli iki.
Yukarı.
altmış beş.
Yukarı.
Ee, yetmiş iki.
Durun.
seksen.
Aşağı.
yetmiş beş.
Aşağı.
yetmiş.
Bildin. Dur.
Basma ya.
Dur. Dur.
Basmıyorum, iyi misin ya?
Dur. Durun.
Su bildi, su bildi.
Durun.
Şike var.
Durun, ben doktorum. Durun. Evet. yetmişti. Evet, bir bencim alayım balonu.
Patlamadı.
Şimdi kazananlarımız arasından kıyasıya bir, kıyasıya bir
Üç kişi kazanan var Umut Bey. Hayır,
Suyu da renkle tutuyor balonu.
yarış içinde olacağız. Kazananlarımızı yarıştıracağız.
Hayır, Özde
Finale bu kadar yaklaşmışken balon oyunu bence size iyi gelmiştir.
Rabia ve Özde'yi alalım o halde piste.
İstanbul'da kaç ilçe vardır?
yüz.
Aşağı.
yetmiş.
Aşağı.
altmış.
elli.
Aşağı.
kırk.
Dur. Bildin.
Teşekkür ederim.
Sırada Rabia ve Su var.
Dünya üzerinde yaklaşık kaç tane aktif volkan vardır?
yüz.
Yukarı.
beş yüz.
Yukarı.
bin.
Aşağı.
dokuz yüz.
Aşağı.
sekiz yüz.
Aşağı.
altı yüz elli.
Aşağı.
beş yüz.
Yukarı.
beş yüz elli.
Yukarı.
beş yüz yetmiş beş.
Yukarı.
beş yüz seksen beş.
Yukarı.
beş yüz doksan beş.
Yukarı.
beş yüz doksan sekiz.
Yukarı.
altı yüz.
Dur.
Ama dur dedikten sonra patladı.
Hayır. Kazanıp ev patlaması.
Bir saniye, kayıtlarımıza bakacağız.
beş yüz doksan sekiz.
Yukarı.
altı yüz.
Dur. Rabia balon gerçekten evinde patladı.
Ama inanılır gibi değil Rabia.
Ama bu arada ben şahit oldum.
Bir şey diyeceğim.
Soruyu cevaplayıp balon patladı.
Evet.
Ben şahit oldum.
Bir şey diyeceğim.
Ben de şahit.
Şık giyinir konsept şu. Cevabını bir balon patladı. Bu nasıl bir insan?
Yani cevabı bir balon yine sende
Bakırköy'de kaybolur.
Ya bildim Umut Bey, bir şey yapın.
patladı Rabia. Bildin bildin. Bildin. Ben ne yapayım?
Balon patladı artık. Ne yapılabilir ki?
Sen cevapladın ve balon patladı.
Evet, tutuyordum.
Ben gördüm. Durduramadık.
Hayır.
Hayır.
Durduramadık.
Benim elimde patlamadı ki.
Su.
Benim elimde patlamadı ki.
Ama ama
Benim de elimde patlamadı.
Patlamadı ki.
Ama bildi.
Ben de patlamadı.
şöyle bir şey yapıyoruz. Şöyle bir şey yapıyoruz.
Yeni bir soru sorun.
Hayır, soru sormuyorum. Buna hemen bir balon daha takalım.
Yeniden oyna.
Açıklama zamanı Umut Bey.
Rabia.
Ben kazandım.
Sen kazandın. Vallahi sen kazandın.
Bitti. Ben dedim ne?
Olmadı.
Gerçekten Rabia kazandı.
Ben kaybetmedim ama.
Ödülünü jüri toplandığı zaman yarışmada söyleyeceğim.
İnşallah Seray Hanım'ın takılarıdır.
Sus. Şöyle alabilir miyim seni? Bu tarafa doğru, kameraya doğru dön.
Bunu tut bu şekilde. Balonu şişirelim.
Ama ben...
Normalde senin evinde patlaması gerekiyordu. Dur. Böyle tut, böyle tut. Hayır böyle tut, böyle tut, böyle tut.
altı yüz, beş yüz elli kilogram.
Hayır aşağı, aşağı.
Ee, e,
Sen kendi kendine konuş öyle.
kırk ilçe, seksen bir il.
Hayır, hayır yukarı, yukarı yaklaştır, yaklaştır.
bin yüz otuz.
Yaklaştır, yaklaştır, aşağı indir. Aşağı indir, aşağı indir. Ha?
Çabuk
Ve yarışmamız bitti. Ödülümüz havuza atmaktı. Pardon, cezamız havuza atmaktı. Fakat bu güzel havada havuza atmak onlara bir ödül olacağı için vazgeçtik. Gel Rabia. Kazananımız Rabia oldu.
Bugün yolunu kaybettim ama bu ışıkla Senden her şey olur Rabia.
Gamze. Gamze gel. Gamze harika performansınla kaybettin.
Teşekkürler. Ferda Nur da kaybetti. İkimiz de patladı. Gel canım.
Sen seçildin ama.
Gel canım.
Rabia arkadaşımız kazandı. Gamze arkadaşımız da maalesef kaybetti.
Arkadaşlar
Şimdi şöyle yapacağız. Bu hortumdan birazdan hava değil su gelecek.
Gelecek.
Ve Gamze havuz başının etrafını birazcık yıkayacak.
Bayılırım temizliğe. Bu bana ödül.
Ödül mü?
Temizliğe bayılırım. Bir soru sormak istiyorum lütfen.
Tamam. Sor, sor.
Dünyanın en uzun bacaklı kadınının sol bacağı kaç santimetre?
doksan beş santim.
Dört yanlış, yüz otuz beş. Teşekkürler.
Oo Rabia, aferin.
Oo.
Aferin. Aferin. Rabia'yı podyuma alıyoruz.
Oo, Seray Hanım, Seray Hanım. Ferda Nur'u da alalım bence. Gel bir kız yok olmaz.
Ferda Nur niye
Aa, su da çıksın aynı şey.
Ferda Nur yerine Rabia'cığım sana şöyle küçük bir kombin yaptım. Alışverişte giyersin.
Teşekkür ederim.
Bedenine uygun.
Bizzat Seray'a girer.
Kolye verilmiş.
İyi günlerde kullan. Şöyle.
Biz sana Gülşah'la hazırlarız kızım, üzülme sen.
Neyse ki Rabia kazanmış, biz kazansak giyemezdik onları.
Ee, sevgili izleyicilerimize de göstermek isterim ama şu an kolyeyi şöyle öne alırsam kolyemiz de çok şık. Şöyle bir.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet Rabia Hanım, ne hissediyorsunuz?
Ee, bir dakika, bir dakika hislerini sonra söyle. Özde dedi ki, bana dedi sadece bir tane kolye verilmiş.
Şu var ya askıdaki kolye var, bir tek onu almıştım ben.
Onda söyle. Söyle onu.
Hayatım ben seçtim ama bunu. Yapacak bir şey yok.
Uğurkan Bey, ben bir gün kazanırsam bana Jülide Hanım'dan bir gömlek getirin.
Neler sana neler gelir. Yığılır burası kızım.
Ee, bedenini getireceğiz. Bu da böyle içinde buraya.
Vay be. Bir dakika, peki bu kimin?
O da benim.
da.
Mesela bu benim olabilir mi sahibi yoksa?
Sana onun siyahı var, onu verebilir mi Rabia Hanım?
Siyahı var benim. Hayır ya.
Ay bakma öyle be. Bir şey olmaz.
Tamam sana da getiririz.
Bir dakika ya.
Aa senin mallar gidiyor.
Baksana yine yavru köpek bakışlarına geçti.
Rabia.
Rabia olmaz onun bedeni.
Rabia'cığım senin bedenini sana kırk iki beden getirteceğiz. Bunu Gülşah giymek istedi, giysin.
Şimdi ben bu Gülşah Hanım olursa bu etek Rabia'ya nasıl olacak onu Ona yenisi gelecek.
Bana bedeni de gelecek. Ben kombini getirdim, bedeni gelecek.
Anladım.
Üstündeki bluz olur, rahat rahat.
Aa, sekiz ay sonra alırsın, anladım.
Bu Rabia'ya çok yakışmaz mı?
Üzülme Özde, üzülme
Yakışır.
Ay Gülşah Hanım çok güzel etek.
gelmez.
Vallahi giyiyorum.
Üzülme kızım.
Kayıt, kayıtta mıyız biz, ne yapıyoruz?
Gülşah gibi. Sen şu arada e, Gülşah'e giremedin mi?
Kayıtta mıyız gerçekten?
Bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Rabia hiç olmaz.
Çekmeyin. Gireceksin değil mi? Sen bu arada şeyi anlat. E, kim sonuncu olmuştu? Ona ne yapıyoruz? Gamze'ye.
Şu kız.
Onu gel bakalım Gamze. Gel bakalım.
Girersin.
Yarışmayı hatırlıyor musunuz bu arada?
Evet hatırlıyoruz Umut Bey.
Bir şey söyleyeceğim.
Dünyanın en ağır hamburgeri kaç kiloydu?
Çok güzel oldu.
Bırak elini kız.
Umut'cum biz sana mani olmayalım. Bir dakika bak.
Çok güzel oldu.
Bazen biz sana, biz sana mani olmayalım mesela.
Sana gelecek.
Yalnız bir şey söyleyeceğim bu dar. Sana da bedenini getirtiriz.
Hayatım bedenini getirteceğim zaten. Yoktu.
Bunlar olur ama.
Rabia O eteği, onda o vizyon yok.
Bunlar olur. Sen bunları odana koy. Etekte gelecek. Handan'dan istiyorsun.
Nefis.
Yoksa bana söylüyorsun.
Handan abla vallahi bu işin peşini bırakmam.
Bırakma hayatım.
Evet, duygu ve düşüncelerini alalım.
Ee, gerçekten çok çaba sarf ettim. Bu yarışı hiçbir zaman kazanamıyordum. Genel kültür desem var, çeviklik, atletiklik, zeka. Yani dört dörtlük bir kız
Balonlarla alan iyi.
Bir tek vizyon yok.
olduğum için bu işi de hallettim. Vizyonum da var tatlım. Sen rahat ol. Bu yorumu orada yapacak.
Yokmuş Gülşah Hanım öyle dedi.
Gülşah ne dediyse doğrudur.
Aynen.
Ferda Nur.
Yani hak ettim, mutluyum. Ee, Handan abladan da eteği istiyorum.
Tamam.